Fransız İhtilali, herkes adını biliyor. Herkes sonuçlarını ezberledi. Ama kimse şu soruyu sormuyor. Neden Fransa? Aynı açlık başka ülkelerde de vardı. Aynı adaletsizlik Avrupa'nın her yerindeydi. Peki neden dünya tarihini değiştiren o kıvılcım Paris'te yandı? Bu video bildiğini sandığın tarihi değil, nedenini anlatacak. Fransız İhtilali denildiğinde çoğumuz aynı cümleyi duyarız. Milliyetçiliği doğurdu ve imparatorlukların sonunu getirdi. Peki neden bu büyük kırılma Fransa'da yaşandı? Neden aynı yüzyılda Avusturya'da, Rusya'da ya da Osmanlı'da değil? Bu video ezberleri tekrarlamak için değil, bu sorunun derinlerine inmek için hazırlandı. bin yedi yüz seksen dokuz yılına gelindiğinde Fransa, görünüşte Avrupa'nın en güçlü krallıklarından biriydi. Ama bu güç derin bir çürümenin üzerini örtüyordu. Toplum üç sınıfa ayrılmıştı. Ruhban sınıfı, soylular ve nüfusun yüzde doksanını oluşturan üçüncü sınıf. Vergiyi ödeyenler üçüncü sınıftı. Ama söz hakkı olmayanlar da yine onlardı. Fransız İhtilali yalnızca bir rejimi değil, toplumun tüm yapısını değiştiren köklü bir kırılmaydı. Olaylar şu şekilde gelişti. on sekizinci yüzyılın başlarından beri Fransa dış ticaretinin kat kat artması burjuva sınıfını oluşturmuştu. Bu sınıf artık sahip oldukları ekonomik güce karşılık gelecek bir politik güç istiyorlardı. Feodal yapının ve monarşinin kaçınılmaz sonucu olan sosyoekonomik sınırlamaların kaldırılmasından yanaydılar. on yedi Haziran bin yedi yüz seksen dokuzda ise üçüncü sınıfın temsilcileri Emmanuel Joseph Sieyès öncülüğünde toplanıp bir kurucu meclis kurdular. Diğer sınıflara da kendilerine katılmaları için mesaj gönderdiler ve ülkenin yönetimine onlarla ya da onlar olmadan katılacaklarını bildirdiler. Bu olanları engellemek için on altıncı Louis Meclis'in toplandığı Salle des États'ın kapatılmasını emretti. Bunun üzerine meclis Versailles Sarayı'nın hemen yanındaki tenis kortlarında toplanmaya başladılar ve burada yirmi Haziran'da Fransa'ya yeni bir düzen getirilene kadar ayrılmayacaklarını söyleyen tenis kortu yeminini ettiler. Kısa sürede ruhban sınıfının çoğunluğu da onlara katıldı. Meclisin toplanmasıyla orta sınıftan halk, özellikle varlıklı sınıflar monarşiye karşı savaş açtılar. Bir anayasayla monarşinin yetkilerinin sınırlandırılmasını, iç gümrük duvarlarının kaldırılarak iç ticaretin serbestleştirilmesi, vergilerin yeniden düzenlenmesi ve yönetimde daha fazla hak elde etme talebinde bulundular. Bu talepleri on altıncı Louis kabul etmedi. Orta sınıf peşine halktan diğer unsurları da katarak on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuz günü Bastille hapishanesine saldırdı. Hapishane ele geçirilip mahkumlar salındı. Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuz ile bin sekiz yüz on beş yılları arasında beş farklı dönem yaşayarak devam etti ve nihayetinde ihtilal gerçekleşti ve halk istediğini almış oldu.
on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuzda Parisliler Bastille hapishanesine hücum ettiler. Bu genel ayaklanmanın ardından toplanan kurucu meclis, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nin ardından insan haklarını korumak amacıyla Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi yayımlandı. Bu bildirinin önemi şuydu: ulusal egemenliğe dayanan bir anayasa hazırlayarak monarşinin yetkilerini sınırlandırdı. Bu anayasa, halk tarafından seçilecek bir parlamentonun yasama ve yürütme yetkilerini kralla paylaşmasını öngörmekteydi. Kanunları hazırlamak, bütçeyi tasdik etmek ve hükümetin icraatını kontrol etmek görevleri meclise verildi. Ayrıca insan ve yurttaş hakları bildirisinin esasları uygulamaya konuldu. Kısaca temel bir cumhuriyet oluşturulmuş oldu. Ancak bu büyük dönüşüm kendi içinde ciddi bir kaos ve istikrarsızlık da yarattı. İşte Napolyon Bonaparte tam bu tarihsel boşlukta ortaya çıktı. Napolyon'un yükselişi Fransız İhtilali olmadan mümkün değildi. İhtilal, soyluluğa dayalı eski düzeni yıkarak yetenek ve liyakati öne çıkardı. Bu sayede alt sınıflardan gelen bir subay kısa sürede Fransa'nın en güçlü askeri liderlerinden biri haline gelebildi. Napolyon, ilk yıllarında ihtilali Avrupa monarşilerine karşı savunan bir cumhuriyet generaliydi ve kazandığı zaferlerle devrimin ayakta kalmasını sağladı. Ancak ihtilalin ilerleyen yıllarında Fransa, siyasi kargaşa, ekonomik kriz ve yönetim zafiyetleriyle yıprandı. Halk özgürlük ideallerinden vazgeçmek istemiyordu fakat artık düzen ve güvenlik arıyordu. Napolyon'un bin yedi yüz doksan dokuzda iktidarı ele geçirmesi bu yorgunluğun bir sonucuydu. Bu hamle, ihtilali tamamen sona erdirmekten ziyade onu kontrol altına alma girişimiydi. Napolyon'un en kalıcı etkisi Fransız ihtilalinin fikirlerini kurumsallaştırması oldu. Napolyon kanunlarıyla hukuk önünde eşitlik, mülkiyet hakkı ve laik hukuk sistemi kalıcı hale getirildi. Feodal ayrıcalıklar kesin olarak kaldırıldı ve modern devlet yapısının temelleri atıldı. Bu yönüyle Napolyon, ihtilalin ideallerini geçici bir halk hareketinden kalıcı bir devlet düzenine dönüştürdü. bin sekiz yüz dörtte kendini imparator ilan etmesi, sembolik olarak ihtilalin ruhuna aykırı görünse de kurduğu düzen eski monarşilerden farklıydı. Güç, hala eşitlik ve vatandaşlık temelli bir sistem üzerine inşa edilmişti. Aynı zamanda Napolyon'un fetihleri Fransız ihtilalinin fikirlerini Avrupa'ya yayarken diğer uluslarda da milliyetçilik bilincini tetikledi. Sonuç olarak Napolyon, Fransız ihtilalinin hem ürünü hem de taşıyıcısıdır. O, ihtilali bitiren bir figür değil, onu dönüştüren, sınırlarını belirleyen ve Avrupa'ya yayan tarihsel bir aktördür. Fransız toplumu yüzyıllardır merkeziyetçi bir devlet yapısı içinde yaşamıştı. Bu durum halkın devleti sorgulamasını değil, devleti doğrudan hedef almasını beraberinde getirdi. Fransa'da aydınlanma düşüncesi bir fikir akımı değil, adeta bir toplumsal harekete dönüşmüştü.
Voltaire kiliseyi, Rousseau mutlak monarşiyi, Montesquieu iktidarın tek elde toplanmasını sorguluyordu. Bu fikirler kitap raflarında kalmadı. Kahvehanelerde, salonlarda ve sokaklarda dolaşıma girdi. Fransa verimli topraklara sahipti ama bu zenginlik adil paylaşılmıyordu. Kıtlık dönemlerinde Paris gibi büyük şehirlerde ekmek sadece bir gıda değil, bir adalet ölçüsüydü. İngiltere'de sanayi devrimi toplumsal baskıyı yumuşatırken Fransa'da ekonomik kriz doğrudan siyasal öfkeye dönüştü. on altıncı. Louis kötü bir insan değildi ama kötü bir liderdi. Kararsızdı, geç kalıyordu ve halkın değişim talebini anlayamıyordu. Devlet reform yapabilecek zamana sahipti ama bu zamanı kullanamadı ve tarih boşluk tanımaz. Fransız İhtilali milliyetçiliği icat etmedi ama onu kitleselleştirdi. İlk kez insanlar kendilerini bir hanedanın tebaası olarak değil, bir ulusun parçası olarak görmeye başladı. Bu fikir çok uluslu imparatorluklar için bir felaketti. Çünkü bu yapılar sadakat üzerine kuruluydu. Ulusal kimlik ise sadakati değil, aidiyeti talep ediyordu. Bu yüzden Fransız İhtilali Osmanlı'dan Avusturya Macaristan'a, Rusya'dan İspanya'ya kadar her imparatorluğun içinde bir saatli bomba etkisi yarattı. Bugün kullandığımız birçok kavram, vatandaşlık, eşitlik, anayasa, hak ve özgürlükler hepsi bin yedi yüz seksen dokuzun mirasıdır. Fransız İhtilali bir olay değil, bir zihniyet değişimidir ve bu değişim hala devam ediyor. Geçmişte yaşanan bu olay bugün hala karşımızda. Fransa'da başlayan şey aslında insanın kendini yönetme iddiasıydı. Geçmişi anlamadan geleceği yorumlayamayız ve tarih sandığımızdan çok daha canlıdır. Buna benzer videolar için ve bize destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın.